Senin kısımın olur dedim lan.
İlbam hemen Yusuf.
He, öyle diyor.
Abi bir tane şöyle gösterelim ya.
Kısım, kısım diyor.
Doğru hızım olur, niye olmaz?
Bir de şöyle denelim de iyi yazsın lan.
Ne dolaydan dolayı ta
Bırakıyor bak.
Allah'ını seversen bayrağı bir kakalım.
Olsun.
yeğeninden yeğenine geçmiş de.
Allah'ını seversen.
Dur lan dur dur.
Yukarı bir kere.
Ee, kısım olmuş.
Efendi al efendi.
E ne var? Götün mü alacak?
Oturuyor kabırdan.
Otur otur. Otur ya.
Oo merhaba Şaban. Otur da gezin oğlum.
Merhaba Mehmet emmi.
Git de şuraya git.
Ahmet.
Ne diyorsun lan?
Hayırlı olsun Mehmet emmi, sağ ol.
Alsın lan otur gezin mi diyor.
Vallahi hadi.
Dayı hayırlı olsun dayı.
Allah Allah.
Efendi çekiyor musun yeğenim?
Çekiyorum çekiyorum.
İyi, Almanya varınca şöyle Şaban emmine bir bak bakalım.
Vay erkek Şaban Usta'ya çek bari. İşlerini gösterme bozantı.
Ulan
Beraber abi sen uğraşacaksın şöyle.
Diyorlar B M C'yle B M C gitmez mi diyorlar. Komüne gidelim B M C diyorlar.
Neresine geç?
Ay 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 ay.
Ömre mi? Yok Mehmet emmi, ben Mersin'e çalışıyorum.
Var dışarıda çağırıyor. Sana dışarıda çağırıyor.
Kapat da ver lan.
Bağla daha da.
Şunu mu?
Benim düğün olmadı oğlum. Sana diyor.
Lan bunu
Sen görmüyorsun.
Şakir.
Bu uşak ben görmüyorum usta. Ben ne zamandan beri izindeyim, doğru söyleyin bakayım.
Şey ne diyor? Telefonu kapat.
Şöyle sağdan say.
Hami sana ne dedi Hami?
Bak hele. Reşit abi sor.
Yanında kim var diyor?
Belki klibin tuzlamasına yazmıştır.
Şaban.
Yazar. Yok daha alamadık onu da.
Şu onu da lan şu onu da.
Bitti mi rapor, bitti mi rapor?
Telefonu ver lan. O ara telefonu kapat.
Ana öte şeyde bulamadım.
Ne zaman gidiyor?
Kırşehir'de şerefsiz beş altı kişiye göndereceğim.
Telefonu ver de dedim, ben, ben bir konuşayım onunla.
Vallahi.
Açayım mı geri diyor.
Yine mi
Yok aç.
Mümin abi yaslan yaslan.
Ne?
Eyvallah. Varmış diyorlar galiba.
Şeye.
Cenaze var dedim ya.
Ya?
Arka arabamız olur dedim.
Başka bir yere bağlama.
Gerçekten arka araba yani.
Biz dedik lan, biz dedik lan.
Hangi başka bir yere?
Ne diyeyim?
Böyle böyle komşunun bir şey oldu yani.
Herhangi bir yere çıkacağız. Çıkmadı da çıkacak.
Durun la Fikret'in işte lan konuşuyor.
Bekir.
Vallahi iyi şöyleyse ya.
Tabancayı çok al lan.
Zaten alıyor, en çoktan alıyor zaten.
Oğlum gevezelik yapma ya.
Ne var? Hemşerim de herhalde de teker patlamıştı. Bekliyorlar. Ne kardeşim bijon anahtarı var Omar'ın. Ne kirko var.
Ercan.
Arabaya geri dön.
İyi bir civara tutsana uzundan bari.
Var dedik bunlar orada. Ne o zabit böyle.
Alper iyi bir civara tut.
Lastiği yakmış o çamurluğu atmış da daha haberi yok adam bak.
Şu şeyi anlat lan. Şu teyyarın frene bastığını anlatın. Allah'ını seversen bir anlat. Uşak, uşak, uşak bir gülsün anlatsa.
Onu acayip.
Askere gideceğim.
Geçen kendi Şimdi burada sardık Muht
Rüyasında.
Rüzgar gibi oradan burada geziyor.
ben. Oğlum Muht teğere bir şey oldu. Araba istop ettik, dörtlü yaktık, teğer teğer yok.
Ben öyle gülerim lan.
Oğlum teğere yazmış oldu lan. Kapıyı aç lan, hava alsın, kapıyı aç, hava alıyor, su serpiyorum teğere. Teğer bir de kalktı.
La geç de şöyle bir de bizi ara la. Köşeye doğru geç.
Yatıyorum bana elleme, hastayım dedi. Tamam teğer yat, yat.
Buradan <laughs> buradayım iyiyim diyor lan.
Mazeret de hazır.
Şöyle yapar.
Bir de Kadir geldi yürü.
Alır alır burada alıyor.
Bak.
Lokantaya var, teğer ilk akşam yemek götür, teğer indi, otur elini of.
Uzaklaştırıyor.
Of çekiyor. Lan dedim manyak dedi, ben şok geçirdim abi.
Ya
Niye teğer? Bir anda böyle böyle araba kaçıyor, direksiyonda sen yok musun? Bir demiş. Ona bir aldım ki. Arabanın koltuğuna gitti, ne ola teğer? Araba kaçıyor.
Teyer var ya bir hafta bunun şeysini çekti lan.
Ulan Allah muhafaza.
Vallahi bir hafta.
Şimdi uyanmış ki bu esnaf yok.
Bayram.
Esnaf diyor.
Rüyasında da bunun olmadığı, arabanın kaçtığını görüyor. İniyor ki, uyanıyor ki bu yok esnafta. Yapışmış direksiyona, basıyormuş freni öyle.
Duran araba.
Gereken yani vitese vursa ya şahsı orada yola atar.
Şimdi Bayram.
Ee,
Aynı buna benzer, buna benzer bir olay.
Öyle basıyor lan bir gorilla freni öyle basıyor.
İsmet'in, İsmet'in oğlu vardı ya Güngör, Deli Güngör.
Biliyorum biliyorum ben.
Onun kardeşi var Siirt.
İzmir'de şimdi.
Siirt'in ikisi İzmir'de geliyorlarmış. Bunların bir uykusu gelmiş, bir uykusu gelmiş. Bu dangala petrola girerken şeye girmiş.
Gene bayıldı düştü lan sana.
O yağ, yağ değişen kanal var ya.
He.
Yağ değişen kanalın oraya girmiş. Durmuş. Siirt lastiklere bir bak demiş.
Allah belanı versin.
Siirt kapıyı aç açmaz <laughs> çocuk yağ şeyini bilmiyor ya. Ne bilsin abisinin oraya durduğunu.
Öyle.
Vursa orada şarkı keser.
İçinde de bayağı yağ varmıştı. Gumbete düşüyor yağ şeyinin içine.
Araba çalışıyor.
Bu hemen kafaya.
Mis kokulu kara toprak bana sakla en sıcak en görkemli yerini ölür ölmez oradayım. Bu da mı olmaz? Ne daha ne istiyorsun kardeşim Allah Allah.
Allah sen belanı mı arıyorsun?
Ana
Nasrettin Hoca'nın eşeğin kuyruğuna plaka taktığını mı anlatayım?
Atatürk'te de laf.
Sırasıyla gelsin bakalım. O yanında olan da bir şeyler anladır, anlatabilir ha.
He. Hepsini söylüyor arkadaş, onu beğenmiyor, bunu beğenmiyor.
Atatürk'te de laf varmış lan.
Sen sesini kes de karga gibi sekmedi adam bak türkücü hadi bak.
Kim lan?
Mehmet abi karıştı lan.
Ben zaten ben zaten Hazreti Eşref Dağcı bülbül kuşuydum. Terfi ettim, karga kuşu oldum.
Hazreti diyorlar.
<laughs> Böyle oğlum. on beş tatilde köye geldik biliyor musun? Akşam üzeri yemek yiyorduk işte akşam yemeği. Bir de telefon çaldı. Kalktım. Alo buyurun ben Hazreti Eşref Dağcı şu anda evde değilim. Ondan sonra telesekreterimle konuşuyorsunuz. Mesajınız varsa bırakabilirsiniz dedim. Telefon kapandı tıkkadan. Dedem imiş. Ebeme demiş ki bizim itle ne zaman sekreter? <laughs> Vallahi. Şimdi <laughs> dedemgili arıyorum. Dedem çıktı mı dedim ki alo Kuldemir'lerin evinde diyorum. Hangi nerede sen kapat diyor kapat diyorum. Ne olayım lan?
Onu da ben söyledim değil mi sana?
<laughs>
Atatürk'ü görüyor musun?
Havayı üşüttü saat on ikiye gelir.
Ay yavrum Atatürk.
Ya emmoğlu vallahi dedem öyle dedi.
Kaçırdı kaçırdı.
Yok yok.
Ebeme demiş ki bizim itle ne zaman sekreter tuttu demiş. Ne bileyim ben ne zaman tuttuysa o da demiş.
Sen de öyle gel abi Ekrem oğlum.
Sekreter mi durur senin yanında da?
Ya işler böyle kurban.
Telesekreter diyorum ya hani şu teybe kaydediyor telefon ya o da doğru sekreter anlamış avrat.
Teyer abi böyle yaptı. Teyer anlattı geçen bize.
Vallahi.
Hacer'e buna bayındı dizleri diyor rahmetli.
Hatta iki üç defa anlattı bunu Teyer.
Hacer'e bunu bir anlattım dizlerin düve düve ağrıdı kahvede la.
Ne? Ne söylüyor?
Damat.
Ben ne bileyim abi benim karga gibi ses var. Mahallenin tavukları yumurta da kesilir Allah etmeye. O zaman Atatürk'ün yanında da kurtulamam. Ver bağlım her gün üç yüz elli liradan yumurta parası. on tane yumurta üç bin beş yüz.
İrfan'ı Yusuf'u çağır.
Tezoğlu bir türkü söyle ya. Türkü söyle.
Orhan araydı Orhan.
Neymiş o?
Para kızı.
İnne iplik tarakta güya sevdim barakta.
Yok lan yok şeyler. Zahide kurbanım.
O, o Zahide kurbanımı söylemiş de.
Zahide, Zahide kurbanımmış ha.
Hayır.
Ondan başla. Ben sana takviye ederim.
Çekiyorsun abi.
Yeğenimin yanına oturayım ya.
Acı şöyle var.
Başlıyor.
Kalk. Gel acı şöyle.
Gıcık öte var.
Ha.
Bak hele sesiniz de aldık, siz konuşmayın.
Ben de bir ilaç var, bana gelir.
Bilemedim kıymetini, kadrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elimin erişti derdin zehrini. Hata benim günah, benim suç benim vay. Elimin erişti derdin zehrini. Hata benim günah, benim suç benim vay. Benim suç benim. Bir günden bir seni özledim seni. Körümüş gözlerim, görmedim seni. Dünyalar zehrimmiş, bilmedim seni. Hata benim günah, benim suç benim, of. Benim suç benim. Kızıl ırmak, yeşil ırmak, Kızıl ırmak, yeşil ırmak. Sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak. Sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak. Sen neredesin, ben neredeyim?
Gedizin ırmağı var ya, Gedizin ırmağı var ya, Araskan senin de derya. Ayağım altın Sakarya. Sen neredesin? Ben neredeyim? Ayağım altın Sakarya. Sen neredesin? Ben neredeyim? Ne istiyorsunuz abi?
El şaplaklayın lan, ne duruyorsunuz?
Geçen gün Kuyruş Bayramı şeyinde var ya.
He canım öyle ya.
Ulan hep güzel güzel meseleler anlattıydın efendi.
Geçen gün Kuyruş Soner, Soner.
İnsan o meseleleri kaçırır mı ya?
Geçen gün Kuyruş Bayramı şeyde çaldın, ilk türkün vardı ya senin.
Ben şimdi o şey
Dur dur.
Onun adı ne?
meselesini bir daha nasıl anlatayım? O iştahım kaçtı.
Aman Cevher gene mi araba anlatacağım?
Ya bir mü...
Araba değil bu ya.
Yok kardeşim araba anlatmayın, araba
Ne arabası ya?
Bak bir müzik alıyorum şu anda da bir müzik söyleyeyim, bir fıkra anlatayım, bir müzik işte
anlatmayın.
Ha.
içinde gelen söylesin.
Öyle araba anlatıyorsunuz kardeşim, var da anlatıyorsunuz.
Ulan.
Bizim, bak bir dakika.
He.
Bizim eşyamız yok.
Bizim kapıda el arabası bile yok ya.
Vallahi billahi.
Niye anlatıyorsun Allah Allah?
Bizim eşyamız yok, siz bana arabada bahsediyorsunuz şu an.
Yo bizim oğlanın bir kara eşek var, şerefsizim Serdar her gün kırağa geliyor. Usandım yıldım ya. Vuracağım yine adamdan sayacaklar.
Ulan Eşref, benim anlattığım meseleyi bir görsen kamyonculuğun hiç alakası yok ya.
Şakir nereye gitti Şakir?
Anlatmayayım o zaman.
Bak.
Ah, ah eski gençlik ah.
Niye şey var ya, Şakir Kur'an kursunda okuyakana bıçağı kırmış çatıda. Ondan sonra onu da getirmiş olduğu gibi mutfağa koymuş. Osman Emmi'nin Niyazi fukara da orada oturuyormuş da akşam yemeğine gelmiş. Oradakiler demiş ki Niyazi bıçağı at filan demişler. Niyazi bıçağı almış atınca zaten bıçak kırık ya. Yere düşünce paramparça olmuş. Hoca demiş vay efendim bunu ödeyeceğim. Ne bunun değeri? Yedi buçuk lira. Ta bu mesele bin dokuz yüz yetmiş üç, yetmiş dört ya da yetmiş beşte.
yetmiş dört.
Ondan sonra iş Niyazi'nin başına kalmış.
Tabii iki buçuk lira faizi var bu arada ya.
Dur bir dakika, o sonraki mesele. Bir de bundan Şakir abinin Feri'nin Ali dövüşmüşler.
Ağzına giden derine gidiyor lan sen.
Feri'nin Ali demiş ki yerim lan öyle ayağı demiş. O demiş Niyazi ödettiğim bıçak değil demiş, onu sen kırdın demiş. Ah bunun foyu ortaya çıkmış. Hoca vicdansız yedi buçuk lira bıçağı iki buçuk da faiz koymuş. Niyazi de on lira istiyormuş. Niyazi diye anası da o gün on lira harçlık vermiş. Niyazi on liraya verse harçlık yok. Vermese bıçağı ödeyecek.
Ondan sonra başlamış ya itmeyin ilemeyin anam beni öldürür. Zaten on lira verdi. Buraya verirsek biz ne olacak? Ali'yle diyor şimdi Ali el ayağı yerim demiş. on liralık bıçağı Niyazi'ye ödettiğimde al deyince Niyazi sevinmiş bu gari. Bayram etmiş ya.
Niyazi orada yalan söylemiş.
Nereye yalan söylemiş? Yalan mı tavanda bıçak kırdı? Niyazi'ye ödettin geri onu.
Şimdi Eşref bak. Kamyonculuk deyince ben anlatayım bir de dinleyin. Bak bizim kamyonculuğu bak uzun bak.
Bak sen. Su kaynadı Bak sen.
Nevşehir'e vardık. Yusuf'un ikimizik cebimizde o paranın mıranın olmadığı zaman.
Ee?
Leloş Yusuf mu?
Orucuk'ta.
Bak sen.
Ya onunla yola mı çıkılır la?
Orucuk'ta ulan bir tane de bir tane de Kızılağlı oğlan var Deniz deyin. Sağdan soldan konuşak dedim ki ulan bizim koyun uşağı da Kızılağlı'dan yavrum falan. Ahmet eniştem birkaç kişi böyle oturuyor. Sen var mıydın kuzum?
Efendi dedi.
<laughs> Şimdi benim şoför da yanımda oturuyor. İrba Memmi'nin Yusuf. İrba Memmi'nin lakabını biliyorsunuz. Ondan sonra kime vermiş falan, kime vermiş falan deyince Yusuf da orada oturuyor, pota bak.
Avrat İbrahim Paşa mı? <laughs>
Ne biçim pot kırmızı. Kız İrbam'ın <laughs> oğlan almışlar falan dedim.
Oğluna.
Efendi.
O arada Yusuf'u görünce aman hay Yusuf, hayırlı olsun Yusuf falan <laughs> sağ ol ya. Potu kırdık orada. Oluyor yani.
Zaten
Ee, daha, daha ne olur?
Ne oluyor kuzum?
zaten zaten Nevşehir'in damat İbrahim Paşa'sı bizim buranın Avrat İbrahim Paşa'sı meşhur.
Say.
Başka kimse yok ki.
Hakikat efendi öyle aldı, ne gördün? Bayram. Hala ben seni emin birisi bilerekten gelmişim şuraya oturdum. Var ya.
Bizde ayıbı değil, bizde bir art niyet yok. Kendin bilmiyor musun?
Bir yere pazar açmadın Şaban.
Ulan gençler bir çay yapsanız da içsek la.
Ne bileyim.
Çay ver Ahmet.
Ee?
Yok lan om, omzuna koyuyorum ayıp diye.
Tamam çay yap içelim.
Ee.
Bir gün Niyazi biliyor musun?
Ahmet gel sen şunu çek Ahmet.
Kur'an ilken geldi. Biz de burada dışarıda var yok. Hani oku diyor biliyor musun? Bizim cemiyet okuyor. Oraya kapalı, bizi burada bunlara ders veriyor.
Şş, Ahmet gel.
Şoförün biri.
Yine çıkart dedim bugün Niyazi.
Videosu olan yok mu lan köyde?
Mehmet Hoca da evlenmeye gitti. Biz de cemiyet okuyor ya. Buraya geldik. Niyazi gibi okuyor.
Sen de buranın kursunda okudun.
Orhan bir laf
Okumaz o.
Zaten ilk okuyanlar bunlar lan.
Yarın, yarın şu kamerayı getir de bizi bir top sahasında çek.
Diline tutuyorum Niyazi'nin bir şöyle kırıldım, bir şöyle çektim ama hani köpek nasıl sıcakta dili çıkarıyor, onun gibi dili çıkıyor Niyazi'nin.
Bant var mı?
Şöyle ile ile bu kadar bu kadar Niyazi omuz besmele çektirdik yani.
Ahmet.
Dili iyice yumuşattık.
Ulan gavur gene.
Hala Şakir.
Hakikaten tüm o Kur'an kursunda var ya bak biz de beraber okuduk. Mehmet Hoca vardı kulak çikiliyor size.
Niyazi'nin dili dönmüyor arkadaş.
Tutardı bunun var ya dilini var ya böyle var ya döndürürdü döndürürdü döndürürdü.
Yok ya.
Ondan sonra bir daha söyle bakayım derdi.
Niyazi.
He, çok dilini döndürdük onu
Ne lan?
Şimdi Şakir.
ya.
Lokum fıstık bunu diyor.
Bak sizin Nihat, Nihat falan bilir bak Nihat falan hep beraber okuduk biz.
Şimdi Şakir.
Bir de bak dedim yatağına var ya tüm bu boncuk takılı. Niyazi sen de şu diline mi gözler? Boncuklar ne kadar hepsini kestim.
Mehmet Hoca Kayseri'ye gitti bir de ben anlatayım.
Bunu kim bırakmışsın?
Sizin Nihat var, Naci işte şey var,
Bir var mı gel oturalım beraber.
Bayram.
Bayram var, ben varım. Ondan sonra Cafer var, Galip var.
Şimdi oturuyor böyle rahle, hepimiz düzlük oturuyor. Dedim ki Cafer'e bizim dayının onunla. Lan Cafer dedim sen de ne güzel yüzün varmış dedim.
Döner.
Şöyle bir yaptım, muah dedim.
Döner.
Ondan sonra bizim bunlar hep bir yerde başlamazlar mı?
Oğlum kafam koca koruyor. Kaç oradan.
Birbirinin üzerine binerler. O onu öpmeye kalkar, o onu öpmeye kalkar.
Anam buzun içinde.
Gece saat böyle sekiz dokuz sıralar lan.
Döner.
Hoca Kayseri'de ya.
He.
Ahmet laf anladan al kuzum bak böyle konuşanı alırsan daha iyi olur.
Kim kime dumduma. Ondan sonra gayrı Mehmet Hoca da kapıda dinlermiş. Bir de içeri girdi, hepimiz var ya terim suyun içinde amına koyayım gömlek falan hepsi dışında. Niyazi başa geçti, şimdi üzüldük. <laughs> Özüm o ne lan? Hoca şimdi böyle diyor, özüm diyor konuşuyor ya ama hoca bir hoş oldu. Ne yapıyorsunuz? Şimdi açın elinizi, elimizi açtık gayrı, yiyin yiyin. Şimdi sıra Niyazi'ye geldi, tokat dedik. Niyazi'ye bir geçirir. <laughs> Niyazi yere yatar, anam öldü. <laughs> Ondan sonra var ya bunun üzerine çıkar, yiyin yiyin böyle depine la.
Güzel çok Niyazi'nin.
Acayip bir çocuğu ya.
Şimdi Şakir bak hele. Şimdi
Niyazi hatırla gel altta ben girirken.
Vallahi ona bir sorarım da bak anlatır bak.
Ali sen, Ali sen, Vedat bir devreydiniz. Şimdi ben kaçtıydım o ara Kur'an kursunda. Arada bir cümle mi gelirdi? Aralarında ne olurdu, ne geçerdi bilmiyorum. Siz bir devresiniz bak Ali'yle sen bilmem lazım. Bunlar bir bağa doğru giderler geri gelirlerdi ya.
Sizin Nihat'ın evde biz Kızılay'a kaçtık ya. Bir de baktık kamyon gelmiş.
Okumuyor mu dirdi? Başka bir mesele mi olurdu bilmiyorum ki nasıl giderdiniz?
Bu arama oluyordu oradan ne işte. Bugün burada bizim motorunu unutmayın diyor.
Kim dedi lan?
Amcam rahmetlik var. Ali var, ben varım.
Ne?
Ali çamurlukta oturuyor. Ali dedim dışarı yağıştı üşenmişen. İyi dur. Ali arkadaş nasıl arka tekerin oraya düşüyor? Ali'nin şurada arka teker geçti.
Kimseye verme geliyor.
Ulan Ali arkadaş getirdik Kızılağına.
Sigara yok mu oğlum ya? Ne yok sigara?
Allah Allah. Ali duramıyor.
İçemezsin iyisini getir.
Hemen orada nasıl bir taksi tuttuk Kayseri.
Var lan amına koyayım. Bir karton şey var amına koyayım.
Kayseri filmi çektirdik.
Yeşilim var.
Şurada kemik çıkmış. Başka bir şey yok.
Yiyen sigara var mı lan?
Neler neler.
Konuş Şaban abi.
Araya hani bir türkü mülkü sıkıştırın bakalım kim iyi türkü söylüyor ya.
Sanatçı dışarı çık.
Söyle ya şimdi hepsi var.
Sinan, Sinan Kabakçı, Sinan Kabakçı.
Sinan Kabakçı söyler mi? Hani o Sinan nerede?
Ben bilmem ya.
Sen misin Sinan? Şöyle bir yüzünü göster bakayım ya.
Söyle canım bir türkü ya.
Uçuyorken koyun çetesi kim idik? Asalet, ben, Hacı Musa, onu şunların Hanifi, bizim enişte Hacı,
Sizde kim aldı?
birkaç kişi daha vardı.
Sizde de biz aldık değil mi lan? <laughs> Hep de yok.
Arkadaş, ulan mahalle şimdi ilkokulda nasıl dağılırdık?
Şaban aldı galiba.
Daha sonraki devresiniz.
Biz daha sonraki devrelere geldik.
Sırtımızı nasıl atar birer elimize yavan ekmek. Şunların yaşarmış ha.
Sizin şeyi anlatayım mı Şakir? Şu Şakir.
Evveli bağ çubuğu olurdu. Ulan bir millet.